Motorumuz geldi.
Evet. Abicim nik nik yaptık, duymadın.
Aynen. Selçuk Bey.
Şimdi sana nik nik yapacağım. <laughs>
Sevgili Selçuk Bey.
Aa, kahvemiz de gelmiş. Teşekkür ederiz.
Selçuk Bey, motor aldınız.
Şimdi, şimdi beyefendi bu kahve bana mı motorun hatırına mı? Onu öğrenelim.
Gören de hiçbir zaman kahve vermiyoruz zannedecek ya.
Ya dur işte hazır yakalamışım açığını. Beyefendi yeni mi uyandınız?
Yani sayılır.
Hiç kalkmasaydın akşam oldu.
Motor sohbeti yapacağız Selçuk.
Kahvelerimizi içelim abicim.
Motoru aldın.
Keyfini süremiyoruz. Kask yok. Yarın gelecek kask.
Kask alacağız. Garanti belgesi yok. <laughs> Noter kağıdı yok.
Şey var, ruhsat var.
Arkadaşlar dayım motor aldı.
Arkadaşlar oğlum heyecandan unuttum. <clears throat> Ama ruhsatımız var.
Nasıl?
Unutmuşum oğlum otuz senedir kullanmaya kullanmaya.
Ha, yokuştan falan çıkıyor mu?
Çıkıyor lan.
Çıkmıyorsa niye aldın?
Hiç.
<laughs>
O, yok işte ben onu çıkarıyorum. Yok düz yolda da beni götürüyor. Ya şey olmuş.
Abi.
E, pratiğin gitmiş ya. Bir kalkışta bir sendeliyorum ama ikinci gelmemle şimdi daha rahat geldim.
Şimdi elli mi?
Hmm.
Tabii elli daha iyi. Çünkü öyle yapıyorlar.
Garanti.
Trafikte ondan sonra motor patlıyor, bilmem ne oluyor.
Aynen öyle. Yok abi ben elli aldım, elli kullanıyorum.
Yapıyorlar çünkü.
Başımı ağrıtmam. Bana yeter, ben ne yük mü taşıyacağım? Sucu değilim ki. <laughs> Sucu olsam tamam.
Anneannem dedi ya damacana getir diye.
Getirmem dedim.
Hı.
elli lira dedim. Dedi ki sucu dedi yirmi beşe getiriyor. O zaman dedim sucudan al. <laughs> Ben sana demiyorum ki gel benden al. <laughs>
Şimdi ey benzin parası veremeyip de motora başvurup, ama dayımı tenzih ediyorum, o keyiften aldı. Motora başvuran arkadaşım, depon kuruduysa git motor al. ellilik al, beş litre koy, devam.
O da mı yok? Bisiklet al.
Bisiklet al.
yirmi beş, yirmi beş.
Dayım, dayım bacağından dolayı bisiklet almış. Yoksa vallahi bisiklet alır.
Alamam.
Kullanamaz.
Bu ayağım götürmez yani. Rampada götürmeyecek. Tamam viteste alırsın ama olmaz yani. Beni kurtarmaz.
Gören de sana hiç kahve vermiyoruz zannedecek yani. Oluyor mu?
Ama sepetle almadığıma pişman oldum. İstinye Poligon servis yapardık. <laughs> Ya şaka diyorum.
Hıyar al. Yani hıyar derken <laughs> yok.
Ya da niye bana bakıyorsun arkadaşım?
O oradaki kediye bakıyordum.
Bel altı vurmak yok lütfen rica ediyorum.
Aynen.
Şimdi açtım ben bile ilk, ilk gün diyor sendeliyorum hani şey oluyor diyor, ürktüm diyor.
Şimdi sen kaç senedir motoru kullanmıyorsun?
otuz.
<laughs>
<laughs> O çünkü otuz yaşında kullandım en son.
Adam adam bir sene sürmüyor. Bisiklet kullanmayı ucu ucuna hatırlıyor yani.
Ha, ben yine iyiyim, bir de altmış yaşındayım yani, yaş da var ama yine iyiyim.
Sepette güvenemedim mi? Sepet arkada sepet olursa güvenemedim. Sen
Arkada sepet değil. Yana sepet alıp üç teker gibi anam oturacaktım oraya.
ha, abi o ne olmaz öyle.
<laughs> Berat düşünsene ikimizi.
Anneannem böyle gezer.
Şapkaları da ters çevir uçmasın rüzgarla diye.
<laughs> Şimdi ne kadara mal oldu şimdi?
Hayır. Her şey yirmi üç. Ben bir şey yapmadım daha.
Plaka içinde, ruhsat içinde,
Plaka, ruhsat her şey içinde. A D V dahil içinde zaten.
eve teslim.
Eve teslim.
Kaç lira tamamen topladık? Adama vereceğim para da dahil, getiren adam.
Vermedim onu. Unuttum.
<laughs> Tamam yüz lira düş.
Onlar da faturayı unuttu. İşte onlar da faturayı unuttu.
Ver faturayı al yüz lirayı. Neyse.
Vermiyor mu? Yok para.
Ne kadar? yirmi üç lira mıydı?
yirmi üç.
Hiçbir şey değil aslında bak.
Abi ayağımı yerden kesti ya.
beş litreyle yüz kilometre.
Tabii ya.
Biz ne yapalım? on litreyle yüz kilometre.
O yok, onun mu? on üç litreyle. Bir şey farkı var. Şimdi bir bilgiyi düzeltelim. Şimdi elli C C yüze çıkarıyorlar. yüzü yüz elliye çıkarıyorlar.
Bir dakika, nasıl yüz kilometrede beş, beş litre? yüz kilometrede beş litre bitmiyor. yüz kilometrede iki nokta iki yakıyor. Hey, kokluyor lan bu.
Dumanı yuttum.
<coughs> Hiç öyle düşünme bir, bir litre bitiyor diye. beş litre bitmiyor. iki iki bitiyor.
Allah Allah.
iki yüz yirmi met-, iki yüz yirmi kilometre yapıyorsun şeyle.
beş litreyle. Biz ağlayalım ya. Vallahi ağlayalım.
<laughs> Boşuna bir iki teker aldık. Şimdi diyor ki karbüratör abi diyor var diyor, on dokuza var dedi. Bende de var dedi. Verin dedi. Ama dedi bu dedi yüz kilometrede üç iki yüz yakıyor. Seninki dedi iki iki yüz yakıyor.
Ne markaydı bu?
Moto Gusto.
Moto Gusto elli C C.
elli cc.
Benzinli, tek silindir. Soket işi sıkıntılı. Yapıyorlar, sonra motor patlıyor ya da polisten saklıyorlar. Bu ya- yasak normalde.
Abi ne gerek var?
Teklif etmişler, kabul etmemiş. En güzeli fabrika bunu bilmiyor mu?
Riske, gir-, riske girmeye gerek yok.
Ben yüz C C üreteyim der, verir adama.
Adam ellilik çıkarmış.
ellilik çıkarmış, bin işte.
Ona göre gücünü yapmış. Aa çıktım rampadan geldim.
Bin.
Ne olacak? yüz olunca ne olacak?
Ne olacak? Ya ralliye mi gideceksin yani?
Hayır uzaya mı gideceğim? Hayır uzaya.
Yapıyorlar.
Bana yetiyor ya.
Bir de polisten saklıyorsun. Ehliyet almayayım, bok yapmayayım ama motor hızlı gitsin. E, bir adam sucu enayi mi ehliyet alıyor?
Peki bir de elli yüz, yüz cc yaptın. Hızını ne yapacaksın? Bunun ibresi seksene göre ayarlanmış.
İşte pistonu yoracak, motoru patlatacaksın.
Abi ne gerek? Ben elli ile götürür getiririm.
Motoru patlatacaksın.
Bana yeter. Ben
Bak şimdi bu bilgiyi versek altına elli tane soru gelir. Ben de aldım ne yapacağım?
sadece ha, şeye baktım, muayeneye baktım varmış.
Ben de aldım ne yapacağım?
Şeyi sormuyorlar diyor. Yok diyor. Sordu çünkü adam yanımıza sordu.
Şimdi dayı şurayı tazeleyelim.
Ee,
Şimdi ruhsatım var, plakam var, muayeneye giriyorsun, H G S'm var.
plaka var.
E şimdi sen paralı yolda tabii dediğimiz gibi hızlı geçiyor bilmem ne.
Ama adam yüz yirmi veriyor orada yani.
O başka. Ha, yüz yirmi orada abanıyor zaten. yüz seksen yüz doksan biz de yaptık.
Bir de sen gitmesen de gelip yanından geçen araba seni uçurur.
Tabii tabii uçurur. Şimdi sen buradan mesela Çanakkale'ye gideceksin.
Savurur yani.
İşte veyahut da oradan Tekirdağ üzerinden karayolundan gidersin. İkinci opsiyon feribota bin.
Sahilden git abi. Gidiyorsun.
Feribottan yine karayoluyla Körfez'den devam edeceksin.
Ha, geç karşıya. Aynen öyle. Zaten adada da sıkıntı yok zaten.
Aslında mantıklı. Ama tabii netleştirmek lazım. Çünkü çok soru gelecek zaten.
Sadece sadece H G S'yi bilmiyorum. Ona bakacaktım. Şimdi sen gelip geldin yazıyordum. Ona bakacaktım.
Plaka varsa H G S tanımlar.
Adam diyor yani bir kanun diyor yasak diyor ama diğer kanun diyor ki plakalı bütün motorlar araçlar çıkabilir otobana. Şimdi çakıştığı için diyor ceza kesemiyorlar diyor.
Çok çelişkili bir durum.
Ben kaç kişiye sattım. Bende de diyor ellilik vardı diyor. Şimdi adamda hız motoru var.
Evet.
Kimse beni çevirmedi diyor. Ben işe gidip geliyorum dedi.
Eğer öyle bir şey varsa ki bence var. Çünkü plaka var.
Onu da bırak.
Ruhsat var.
Adam muayeneye gidiyordu.
Evet.
Antalya'da. Evden çıktı. Şimdi muayeneye gidiyorum dedi. Sigorta zorunlu mu değil mi? Yeni almış. Bilmiyorum dedi. İki sene olmuş. Bakalım dedi inşallah sigorta zorunlu dedim ki sigorta zorunlu değil. Sordu orada. Bu arada evden çıkıp muayene yerine gidene kadar otobandan gitti herif. Çıktık şeye, ışıksız yol yani. Bariyerli yola çıktı, bastı gitti.
O zaman şunu anlıyoruz. Otobanda da temkinli ve dikkatli gidersen polis de bir şey demiyor.
Ha şu var, belki de hiç denk gelmemiş de olabilir şansına.
Ha, o da var. Şimdi belki şimdi onu polisli bir yolda görmek lazım. Şimdi polisin tepkisi çok önemli.
Şimdi ben bilseydim sorardım. Aşağıda Starbucks'ta otururken adama sordum.
Hı.
Dedim ki ben elli cc'lik motor alacağım dedim. B sınıfıyla gerçekten kullanıyor mu, ceza kesiyor musun dedim. Çünkü bazen söylentiler var dedim. Diyorlar ki Ya yasak değil diyorlar ama trafik polisi çevirdim mi ceza kesiyor. Yok dedi, ceza kesmiyoruz. Kaskın varsa dedi. B sınıf ehliyetinde varsa sıkıntı yok dedi listesiyle.
Bu arada dayım filtre kahve içer. Vermedi demeyin. Veriyorum.
İstersen verme. Unuttum ki şeyi sorayım.
Buyurun.
E beşte otobanı sorayım. Çünkü gelen adam da trafik polisiydi. Motorlu.
Onu sorsan iyi olurdu aslında. Evet.
Çünkü o bizim oradan çıktı. Kahvenin önünden gitti orada arabaları çevirdi. Çevirme yapıyordu yani. Herhalde yemiş birini arıyordu.
Ya aslında polis olan bir yolda o videoyu çeken arkadaş polis olan yere bir girseydi tepkisini görürdük.
Yine denk gelir, ben sorarım. O da diyor bir tane polis diyor soracağım diyor. Hani ya ceza yiyeceğim ya soracağım diyor adam.
Bununla ilgili sana soru gelir. Ne yaptın abi? İşte ceza yedim mi abi?
Ya şimdi o şimdi o motor grubuna üye olacağım.
Ben ne yapayım abi?
Oradan bütün cevapları alırsın.
Değil mi?
Tecrübeler var. Yıllardır kullanan adamlar var.
Peki bizim Uğurcan bilmiyor mu?
O bilmez çünkü onda A iki ehliyet var ve yüz yirmi beş üstü kullanıyor. Adamda iki yüz elli motor vardı.
Bunda şey vardı, Dük vardı. Dük. iki yüz elli cc Dük vardı.
Ee, düşün. Bu binliği de yüz yirmi beşlik yine A iki ile kullanılıyor.
Valla sevindim. Hayırlı olsun vallahi.
Ama sağ ol. Ya iyi oldu işte, ayağımız yerden kesin.
Çok güzel oldu.
Tam emekli işi işte.
Yalnız oltayı al, arıyorsun, iniyoruz, balık tutuyoruz, kahveyi koyuyoruz.
Oltayı alacağım da balığı kim verecek?
Balık tutarız ya, balıkta bir şey yok ya.
Dalga geçiyorum. <laughs> Adada tuttuk şeye, Kemal'e bıraktık. Bir hafta geçmedi baktım buzluktan çıkarmış. Sizin balıkları yiyorum diyor. Atmış mangala.
Oh.
<laughs>
Balı, balığın her türlüsü yenir abi.
Şöyle şöyle büyük balık on iki tane yakalamıştık.
Böyle derken bu tarafa doğru şey yapmayalım.
Böyle şöyle şöyle. Artık diyor seni bulamayız diyor. Bana inat aldın diyor beni götürmemek için diyor.
E bulmasınlar canım artık, evde oturdu kukuman kuşu gibi, ne o ya? Aslında sevinmeleri lazım, niye? Kafan dağıtacaksın, sosyalleşeceksin.
Ya ya o beni kızdırıyor da.
Sahile koy sandalyeyi.
Bir olta sandalye versin.
Ara yeğenini.
Bir sandalye bir olta.
İki pot gelin, birinde çay, birinde filtre kahve. Çek istavriti, çek istavriti.
Şey, <laughs> şeyi de sordum. İnternetten baktım, sormadım da. Branda. seksen liraya branda var. yüz yirmi beş liraya branda var.
Ha sordun mu?
E, kilit milit yoktu. Çardağa koydum. Sığdı rahatça götürdüm.
Sığar abi, bir şey yok. Kışın bir de sana branda dediğimiz gibi lazım çünkü koyacaksın kenara, üstünü kapat.
Aa gel sabah koydum. Selenin üstüne gelmiş kedi oturmuş. Tırmalayacak.
Tabii böyle böyle bile bırakıyorum, delik deşik ediyor.
Tam şey yapıyor ya.
Didiyor.
Tırnaklarını bile eliyor.
Hmm.
Gazı veriyorum.
Evet.
Bir yandan da frene basıyor. E gidiyor. E bıraksana gazı.
Güncel kullandım ama şu anda bunun üstüne otursam ilk önce bocalarım niye? Tepkisini bilmiyorum makinenin.
Abi.
Şimdi senin kendini pişirmen başka.
Hangi hangi güçle kalkıyor?
Tabii. Ya biz mesela yolda gidiyorsun. Bir araya gireceksin. Motorun ne tepki verip de kaçabilirimi bilmen lazım.
Ya tabii yatıracaksın ama işte bilmezsen yere yatarsın yatırırken.
Tabii. E tabii.
Direksiyon kırılmaz ki giderken. O durduğun yerden ancak direksiyonu çevirirsin.
Abi ben motoru almana sevindim. İki yönden sevindim. Birisi dizin problem var.
Ya, abi özgürlük ya.
Birisi de keyfine göre.
Her gün yürüyüş yapıyorum. Burada yürüyeceğim. Ben şimdi ineceğim sahile. Bırakacağım motoru.
Doğru Yeniköy Tarabya'ya kadar yürüyeceğim. Otel oradan geri döneceğim tekrar.
Tabii.
Yani deniz havası daha iyidir. Hani yürüyüş yapıyorsun.
Ya, ya bir de hiçbir şey yapmasan, atıyorum darlandın ya. İn şeye, İstinye sahiline veya da işte Yeniköy'e, banka otur abi. Kahveni al.
Keyif ya.
Oo.
Deniz havası al gel.
Motorun çantasını da bu tarafa koy ki içinden bisküvi müsküvi falan alırsın.
<laughs> Tıkın bir yandan da.
<laughs> Tabii buradan kahveni çek.
Yürü, yürüdüklerim boşa gitsin.
Esti gitti mesela, muhabbet etmek istiyorsun. İşte dersin ki yeğenim aşağıdayım, gel kahve içelim. Pişt. Ben de Kobra ile geleyim. Orada kafam, abi kafamıza göre.
Gitti gitti.
Yalnızlığı seviyoruz ama sosyalliği de seviyoruz.
Abi şimdi evde de dört duvarın arasında da olmuyor.
Ha, şimdi yalnızlık şu değil. Kafa, sakin kafayı seviyoruz. E şimdi çıkacaksın, sen sosyal adam, Starbucks'a giden adamsın. Ama işte millet onu yanlış anlıyor. Sosyalsen, yalnızlığı seviyorsan nasıl sosyalsin diyor. Oğlum yalnızlık kalabalıktan bahsediyoruz. Böyle bak şu anda biz yalnızız. Bu yalnızlık.
Tabii canım.
Ama dışarıdaki hayatı da merak ediyoruz.
Ya yalnız derken gürültüden uzak.
Evet. Bir de yeni şeyleri keşfetmeyi seviyoruz.
Yalnızlık derken kendimizi kafesle koymuyoruz ki.
E tabii canım. Kendim yani keşfetmeyi de seviyoruz abi. İşte e, sosyallik işte.
Ha, konuşmuyor değiliz ki, o başka bir şey. Adam tanımadığım bir adam ama adamla sohbet ettik.
Sabit durmayı sevmiyoruz biz. Mesela şimdi burada bir saat oturduğumuz sen sana da öyle sıkıntı basıyor. Bir hareket edip tekrar oturursun, yine iki saat oturursun.
Ya işte annemle oturdum bir saat, geldim buraya.
Anneannem sıkar gerçi. <laughs>
Kaçtım zaten. <laughs> Kaçtım kaçtım.
Anneannem sıkar. Bir kahve daha.
Yok tamam, ben sabah da içtim Türk kahvesi, yok.
O zaman ben devam edeyim.
Ağır gelir bana, tamam. Kahvesi içtim. Bir de bunu içtim şimdi.
Yalnız Julius Mayne'i de senden başkasına vermiyorum.
Eyvallah. Akşam da içiyoruz biliyorsun yemekten sonra.
Abi kahveyi çok içiyoruz ya.
O yüzden dozu kaçırmayalım.
Kaskı ne zaman getiriyorlar?
Yarın Uğur getiriyor işte. Ama olmayabilir sana diyor. Small'muş galiba. Bakarız getiririz. Olmazsa alırım şuradan bir tane.
Şimdi o aksesuarı öyle söylüyorsa vermesi lazım. Evet.
Hayır, ya da bilgilendir.
Bu arada Riva değilmiş, Diva'ymış.
Ha işte, ya dedim ya bir şey yazıyor da.
Motorumuz bu arkadaşlar.
Bak adam burada yazıyor. Moto Gusto diye.
Selçuk Bey'in motoru. Gusto elli C C. Gayet başarılı. Şık da bir motor dayı.
Ne kadar kardeş takımım bak. Hem Galatasaray hem Fenerbahçe. F G S.
Evet, sen Fenerliydin değil mi?
Evet.
Ben plakayı ilk gördüm onu söyledim. Lan dedim dayım şimdi Fenerli ama olsun F var.
Ama denk gelmiş. F var. F G S.
Yine plakayı, plakanın sonunu söylemeyelim.
Başta F var.
Ne olur ne olmaz. <laughs> Arkadaşlar bakın.
<laughs> F yeter.
Gayet başarılı bir motor. Vallahi şıkmış ha.
Saatini ayarladım sabah. Bozuk yani şey bu.
Saatte mi var orada?
Ha saat de ayarladım. Takvim saati var.
Bu kadran sonu görmez.
Ha bak iyi ki söyledin. Bir, lok, bir, bir lokma koymuşlar buraya getirmek için.
Benzin. Ya o me- mecburen.
Çalışmadı.
Gayet rahat da ya.
Hmm. Burada bir şey yok lan. Burası sabit.
Şeyi var mı? Torpido da var.
Torpido var. Şeyi yok böyle yani, sadece koyup kapatacaksın.
Oraya da bakalım.
Şey ama iş görür ya. Buraya kaskı korum sadece.
Ya dayı kaskını koy.
Buraya
Buraya kahven, cüzdanın, işte önemli eşyalar, düşmeyecek şeyleri.
ruhsat. Bu da kasadan kullanırken alacaksın bunu.
Ya mesela acil durum oldu. Yolda oraya telefonu şarja tak, kapat.
Oradan kabloyu çıkar, buraya bir yere bağla.
Yok o kadar da şey değil dayı. Kötü değil ya çantası.
Ya yeter bu ya. Aparatını koymuş. Bu yok çünkü. Yetmiyor ya, kısa boyu. Buradan vidalamış.
Evet.
İyi yani, iş görür ya. Cahillik kötü bir şey biliyor musun? Tamam.
Arkadaşlar Kobra da burada. Onu da yıkayacağız bugün. Tıs. Şanslısın. Ağacın gölgesi de motoruna geldi yani.
Evet. Arada bir de şans gülsün yani.
Vallahi hayırlı uğurlu olsun ya. Güzel. Ben sevindim. Çok çok da yani resimdekinden daha güzel.
Oğlum babamızın evinde motor mu gördük?
<laughs>
İşte aha yeni görüyoruz. Ondan bunu alıp kullanıyorduk. Bu yoktu ki.
Vallahi güzel.
İyi. Bak bu arada da işin bitti. Çıkıyorsun. Anahtar deliğini de kapatıyorsun şu arkasıyla bak. Şu oraya takıyorsun. Çeviriyorsun. Şimdi yuva kilidi açıldı.
He, şey yapmış.
Tabii.
Ama o ama hem o hem de su girmesin diye.
Su.
Çünkü marş motoru var orada.
Burada kilitliyor direksiyonu.
Sana dedim iki kademe işte.
Ha, burada açıyorsun.
Evet.
Burada marşa hazır. Ha, ingiton ateşleme demek değil mi?
Evet.
Şimdi ben bunu anlamadım. Ateş, ateşleme.
Dediğin zaman marşı vermen için.
Ateşleme.
Tamam.
Ayakla ateşleme. Üç kere niye yapmış?
Hayır, üç değil, iki.
Üç.
Burada şimdi ateşleme marşı buradan veremediğin zaman şuradan, gidondan. Buradan zorluyorsun. Bu almadı, bu da almadı. Buradan ayakla bastığın zaman Zortingen.
Ayağa koymuş. Ama şey diyor, önce diyor bununla yapın diyor. İlk aldığınızda.
Ya bunun o şeyi bu zaten abi.
Şu an çalışıyor ha. Çalışıyor gerçi de. Ben bununla hiç yapmadım.
Bir marş verelim Selçuk Bey. Hafif bir marş verelim. Oo. Çalıştı öyle.
İşte böyle. üç yüz, üç yüze kadar diyor zorlama dedi.
Arkadaşlar, motorda bile benzinden kaçıyoruz. Farkında mısınız?
Adam koymamış ki.
O da kaçıyor.
Ha, ışığı da yanmıyor daha hala. Gerçi bunda ışık yoktur ha.
Daha far, farı yaktığın zaman tamam.
Uzunlar kısa. O direkt yanıyor.
Ha, direkt yanıyor.
Kısalar direkt yanıyor.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bizden bu kadar. Ey motor almaya çalışan kardeşim, benzinden kaçıp da deposunu dolduramayan ancak motorla telafi etmeye çalışan arkadaşım. Hepinize sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yolunuz, bahtınız açık olsun. Hoşça kalın.